O şekilde imzalayabilirler, iletişim bilgilerini de belirterek.
Ayırdılar. Benim için sıkıntı yoktu ama. Sağ olun, teşekkür ederim. Ha, öyle.
Kalemi bırakayım geleyim ben.
Gelecek mi Ali abi?
Değerli Ünye Belediye'mize ve paydaşları İlçe Tarım ve Orman teşekkür etmek zannedersem en güzeli ve en doğrusu. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Sağ olun. Ata tohumlarının
Bu coğrafyadaki türlerde kültürel anlamda her bölge, her yöre kendi toprağına, kendi iklimine, kendi kültürüne uygun olan ürünleri yetiştirmiş. Bu ürünler içerisinde en iyi diyebileceğimiz tohumları ayırmış ve tabir yerindeyse doğal seleksiyon yöntemiyle deneyimleyerek adeta hibrit tohum dediğimiz tohumu kendi içerisinde var kılmıştır. Bizler bugün kıymetini bilmediğimiz, bugün bir parçada olsa önemini anlayıp sarılmaya çalıştığımız tohumlar aslında bu coğrafyada binlerce yıldır oluşan bir süzülüm, bir eliminasyon, seleksiyonla ortaya çıkmış ürünlerdir. Kaybolduğu zaman yerine koymak doğal yöntemlerle çok kolay değil. Belki de mümkün değil. Bizler bir farkındalık oluşması, ata tohumlarımızın kıymetinin anlaşılarak onların adeta bir altın hükmünde muhafaza edilmesi temennisiyle bugün bu ortamı hazırlayan, bu organizasyonun gerçekleştirilmesinde katkısı olan herkese şükranlarımı sunuyorum.
Tohum dostları ve ekolojik tarım uygulayan üreticilerden oluşan bu güzide topluluk ile gerçekleştirdiğimiz etkinliğin yöremizde yetişen ve atalarımızdan kalan tohumların ekilmesine, çoğaltılmasına ve gelecek nesillere ulaştırılması için elimizden gelen her türlü katkıyı Ünye Belediyesi olarak sağlamak niyetindeyiz.
Yapılan çalışmaların daha da geliştirilmesi sonucu 2006 yılında tohumculuk yasası çıkartıldı, 5553 sayılı. Bu yasa aslında hem üreticilerin korunması hem de ürünümüzün Yani ata tohum olarak kabul edilen bu geleneksel yöntemlerle yetiştirilen bu tohumların kalitesinin, DNA'sının korunması ve sürekliliğini sağlanması amacıyla. Bu amaçla Tarım Bakanlığı bu konuda sertifikalar vermeye, TİGEM'e verdiği bazı yetkilerle bunların laboratuvarda incelenmesini sağladı. Örneğin 2020 yılı itibarıyla yılda 4000 çeşit tohumun numunesi incelenmekte ve bunlarla ilgili yıllık 120 bin ton civarında tohumun piyasaya arzı sağlanmakta. Bunun da ülkemizdeki para bedeli yaklaşık 2 milyar dolarlık bir sektör hacmine, para hacmine ulaşmıştır. İhracat ve ithalat kalemi daha
Yerli atalık tohumlar binlerce yıldır değişen koşullara uyum sağlayarak günümüze ulaşmayı başarmış örnekler olduğundan yaşamın sürdürülebilirliği için birer genetik hazine. Dolayısıyla gıdanın güvencesi olan biyolojik çeşitliliği destekliyor aslında. Tohumların egemenliği Anadolu çiftçisinin yüzyıllardır ambarında saklayıp ertesi yıl toprakla buluşturduğu atalık tohumları tehdit ediyor. Biz de Ünye Ziraat Odası olarak atalık tohumu yaşatmak için seralarımızda Ayşe Kadın fasulye, yerli pembe domates, biber tohumları, buna benzer diğer tohumları üretmeye çalışıyoruz.
Geçmiş ve yakın tarihe bakıldığında insanoğlu bilimsel çalışmalar yaparken canlı organizmaların genetiğiyle oynayıp yapısını bozdu, atomlarına ayırdı, bununla da yetinmeyip parçalanan bu atomları çarpıştırmak suretiyle insanlık tarihinde birçok fayda ile birlikte bir takım felaketlerin doğmasına sebep olmuştur. Dünyada sürekli artan insan nüfusuna gıda temini noktasında sınırlı bulunan tarım alanlarımızdan en yüksek verimi elde ederek bu açığı kapatmak durumundayız. Ancak bunu yaparken bizlere geçmişimizden miras kalan yerli ve milli sebzemizi, meyvemizi ve bakliyatımızı doğal yapısını bozmadan gelecek nesillere aktarmamız gerekmektedir.
Ve Ata Tohumu grubumuzun da Sayın Kaymakamımıza bir takdiri olacak efendim. Onu da
tohumumuz vardır. Kutuyu da evet, içerisinde, kutumuzun içerisinde bu 81 çeşit ata tohumunun 81 ilimize dağılıp sürekliliğinin sağlanması için gereğini arz ediyoruz diyorum Sayın Başkanım.
Tabii ki hem daire başkanımızı hem ilçe tarım ve orman müdürümüzü hem Ziraat Odası başkanımızı teşekkür belgesi. Sayın başkanımızı bırakmıyoruz. Değerli Ata Tohumu Grubu yöneticilerimiz, Sayın Belediye Başkan Vekilimiz Orhan Gürel Beyefendi.
Evet. Tamam mıyız? Başkan yardımcısı. Başkan yardımcısı. Evet, buyurun.